Vites bozuldu. Şöyle bir hali var arkadaşın. Ne alet edevatımız var, ne başka bir şeyimiz var. Bu var. Bir yol var ki görünmez, gözyaşımda silinmez, doğrusu hiç çekilmez. Şunu oraya giydirirsek, şu ucunu da bağlarsak, ah, sıcak sıcak. Gözyaşımda silinmez, doğrusu hiç. Harika düğüm becerilerimle. Oğlum bak şu şöyle olmalı, şu şuradan geçmeli. Şunu oraya giydirip böyle sıkman lazım. Ama şu var ya bana engel olur. Şu oraya takılır şimdi. Söylendiğim kadar. Elim yanıyor, elim elim. Ah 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 oğlum ah. Şimdi tamam tamam tamam. Az sabırlı ol. Tamam mı? Ha, tutturdun onu. Şunu da bağlarsam çalışır. Tek elimle çok zor. Ay yandım ay. Ay ay ay. Ay ha ha vallahi geçirdim. Ha sık şimdi bunu. Sık babam. Sık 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 sık. Bence geçirecek vitesi. Sık oğlum bunu az da. Bravo. Bravo Özgüncüm. Bakalım. Söylendiğim kadar. Aha. Bir. İki. Aha geri. Bir dur Allah aşkına, türkü söylüyor ya. İyidir iyidir. Yeter yani, Allah bereket versin. Eve kadar idare eder ya. Edeceksin değil mi? Geçiyor mu? Ha? Ha. Geçiyor. Şak şak geçiyor ya. Şimdi ben bunu içeriden tuttuğumu farz edelim. Ha, çekti. Evet. Şunu kakalayınca ahana. Daha ne olacak ya? Araba tam bu sokakta bu arızayı verdi. E yazan sokakta da Alfa tamircisi var. Atay'ı aradım ben de. Dedim bu bozuldu. Ve dedim tam senin dükkanın önünde bozuldu. Bırakayım mı senin dükkanın önüne? Bırak dedi. Sonra sağ olsun geri aradı. Ya dedi bir şey yapsana. Halatları bir kontrol etsene. Ben tabii işaretten sayıyorum. Tamircinin önünde bozuldu arabamız. Bu bir işaret. E bunu buraya bırakalım. Hiç çözüm düşünmemiştim. Bunun sayesinde oldu aslında bu. Yoksa ben tamircinin önünde bozuldu. Neden bunu burada bırakmayayım ki modundaydım.